Ben on iki bin lira maaş alıyorum. sekiz bin lira ev kirası. Şimdi doğalgaz yatırdım, elektrik gitti, dört bin lirayla geçinmeye çalıştım. Zor. Kredi kartlarını aktar döndür, aktar döndür, yuvarlanıyoruz. Borç üstüne borç. Hayatımız felç. Hangi emekli rahat ki? Hangi emekli doğru düz evine et götürüyor? elli liralık kıyma alsan bir yemeğe girmez. Allah bin kere razı olsun. Çok güzel faydası var. Her şeyden faydalanıyoruz Allah'a şükür.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Her şeyimizden faydalanıyoruz. Genel olarak sıkıntıda emeklimiz. Ama başkanımızın sayesinde rahatladılar. Emekli kart çıkmadan önce vallahi ayda bir kilo ya yedik ya yemedik. E şimdi alabildiğimiz kadar alıyoruz. Özlem Çerçioğlu başkanımızı başımızdan eksik etmesin Allah. Allah'ım güç kuvvet versin ona. Öpücükler gönderiyorum.
Bu indirimde her hafta bir kilo alabiliyoruz yani. bin dokuz yüz doksan yedide emekli oldum. Çok şey değişti, insanlık değişti. Geçim sıkıntısı bol. Herkes bak orada çöplükten şey toplayıp yiyor. Benim çocuklarım parasızlıktan gelemedi bile. Mesela Manisa'dan bize kadar gelemedi. Bayram telefonla bayramlaştık geçti yani. Dördüncü dönem. Ben isterim ki onuncu döneme kadar olsa biz oy veririz kendisine. Özlem Hanım'a çok çok teşekkür ederiz.